Ruhun mu ateş, yoksa, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem ben bu yanardağ ne biçim korla tutuştu be. Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle, gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Hadi durma. Vur, vur şimdi şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen, sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin be. Hangi, hangi güzel yüz vardı ki toprak olmadı? Hangi güzel göz vardı ki yere akmadı, akmadı.